Stalker Anomaly Loner hikaye oynanışı on yedinci bölüm oldu galiba artık. Biraz fazla uzadı ama kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi Strelok'un dediği laboratuvara gideceğim. Orası da burası abi. Lab X sekize gideceğim.
Новичков нынче, что собак зарезать.
Lab X eight contains top secret information on the zone.
И все лучше своего.
Find the documents and bring them to Strelok. Strelok'a geri getir diyor. Şuradaki trader arkadaştan bir şeyler aldım. Mermi aldım daha doğrusu. Şu arkadaştan da repair yaptırsak mı yaptırmasak mı? I may have, aha, I may have some information to sell. Sana satacak bilgiye sahip olabilirim diyorum. Bir tane e, buraya gelirken Monolithçi'den P D A düşürmüştük galiba. I found a P D A, might have something useful on it. Alright, let me see. P D A'leri bin iki yüze veriyoruz. Encrypted might be valuable. Here you go. bin iki yüzde para aldık. Şimdi trade'imi ben yaptım. İstikametim bir şeyler yedikten sonra Lab X sekiz olacak. Orada görüşürüz abi. Sabahın ilk ışıklarıyla yola çıktım ve Lab X sekize yaklaşıyorum. Sokaklar hiç tekin değil. Bir monolit devriyesi gördüm yol üzerinde. Ancak kendilerinden uzak durdum. Çatışmaya girecek halim yok. Tek başıma üç monolitçiyle mücadeleye girmek çok akıl kârı bir iş olmayacak. Herkes burada abi. Herkes buraya doluşmuş. İşte gördüğünüz üzere herkesin buraya doluştuğunu söylemiştim. Ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok şu an. Kafama ne attıkları hakkında en ufak bir fikrim yok. Arkadan da mı biri geliyor? Kanamayı durduramadım. You're not the only one carrying meds, you sucker dedi bana. Evet abi, bunlar kimdi bilmiyorum. Öyle bir şey attılar ki ağzıma oturtturdular onu. Ve halen daha atıyorlar. Evet. Sadece sizde de el bombası yok ona bakarsanız. Hadi bakalım. Ölsene abi. Diğer kankilerin nerede?
Monolittir abi. Başka kimse böyle çatışamıyor yani bildiğim kadarıyla. Ha, bu oyun bana kafayı yedirecek. Bu oyun bana gerçekten kafayı yedirecek. Hadi bitir şunu. Hadi. Buraya ne mermi yeter abi ne medikit yeter. Tüm paramı medikit ve bandaja harcayıp öyle yola çıksam çok daha iyi olacak. Müthiş ya. Müthiş. Anomalinin zaten... Neyse. Bir tane monolitçiyi yakaladım böyle iki kişilik bir grup arasından. Onu öldürdüm abi. Böyle bir şey çıktı arkadaştan. Böyle bir çılgın silah çıktı. Ben de ne yaptım? Tabii ki durability'si yarım seviyedeydi. Ben de geldim abi. Bu arkadaşa tamir ettirdim. Evet, tamir ettirdim. Scar'ı da buna sattım yanlışlıkla buna satacağıma. Scar'ı görür görmez çıldırdı. Sırtına taktı ve böyle deli gibi bir adam oldu böyle. Abi hiç mi böyle silah görmedin? Bu da altmışlık bir şarjörü var bunun. Çok çılgın bir silah oldu. Scar'ın skopunu aldım, buna taktım bu arada. Yani çılgın bir silah oldu. Bir hayli de mermi aldım. Paramı mahvettim abi. Bunu kaça? yetmiş bine falan tamir ettiler. İşte Scar'ı sat, sağdan soldan bulduklarını sat falan derken yirmi otuz k param anca tekrardan oluşabildi. Biraz vakit geçirdik tabii. O nedenle ne yapacağım şimdi? Ee, az önce öldüm gördünüz. Load attım. Bir ufak çatışma. iki kişilik bir grup. Onlardan güzel bir silah. Zırhım falan aynı, maskem vesaire aynı. Biraz mermi vesaire derken tekrardan Lab X sekize doğru yola çıkacağım. Çok sıkıcı gidiyor biliyorum. Bir an önce bitirmek istiyorum anomaliyi. Çünkü ben de artık çok fazla sıkılıyorum abi. Zor da olsa hedef binaya ulaştım. Lab X sekize buradan gireceğiz. Tabii bizi neler bekliyor hiçbir fikrim yok yine. Kolay olmayacak. Bundan adım gibi eminim. Oo, nasıl dondu ama. Dakika bir gol bir abi.
Kanamayı yapıştırdılar ama silah çok iyiymiş. Alt katta değil miydi ya? Şu an bulunduğum katta Lab X sekizin girişi. Hatırlayamıyorum ki önceki oyundan. Nereden girmiştik burayı gösteriyor ama. Oo. Zombi var mı? Çok geç. Bu arada bu oyunda en beğendiğim şey bombanın patladıktan sonra sağa sola gönderdiği şeyler. Aa, mermim kalmadı mı? Reload yaptım da mermim kalmadı mı? Neyse, yiyecek yemem lazım. Hop, Psistorm. Find shelter. Ah, monolitçilerin yanında bir de Psistorm'la mı uğraşacağız şimdi? Üst katları. Fuh. Technician mı? Uuu, zombi. Bir dünya zombi var abi. Üstten de mi gelen var? İşte böyle. İçeride değil miyim? Şu an Psistorm'dan korunmuyor muyum? Find shelter diyor. Burası shelter olmuyor mu? Stay sheltered. Herhalde burası uygun. Bir de su içeyim abi. Ama deli mermi yakıyor silah. Bundan sonra parayı beş elli altıya harcayacağız abi. kırk üç mermim kaldı. Yapacak hiçbir şeyim yok. Şu an safe'de olmam lazım. Çok ilginç sesler geliyor. Bu Psistorm bitsin abi. Öyle devam edelim. Ben hala girişi bulacağım. Giriş alt katta. Psistorm'dan sonra görüşelim. Evet, Storm bitti abi. Fazla uzun sürdü ama bu sefer. Ben de koşturarak çıktım odadan. Alt kata inip şimdi Şu girişi bir bulalım. Hatırladığım kadarıyla bir asansör mü vardı? En üst kata mı çıkıyorduk sonradan? Bir şeyler hatırlıyorum ama hayal meyal hatırlıyorum ya. Oo, buradaki zombi abiler. Şu elemana bir bakalım. Mermi lazım çünkü bize deli gibi. Fuu, Loner öldürmüş. P D A cihazını da alıyorum ki güzel fiyata gidiyor çünkü. Radyasyon bu az veriyor. Çok çaresiz kalırsak yeriz ya. Başka da bir şey buradan alabileceğim yok. Şurada bir technician öldürdüm ben. Bu Monolith Technician'ı mıydı? Bracer. My friend saw some monolith troop wandering around. Bizim loner'lar kendi aralarında konuşuyorlar. Şöyle ufak da bir keşfedelim bu zemin katı. Madem buradan gireceğiz. Psistorm'da hayatta kalan yoktur herhalde. Eğer içeri girmediyse Monolith tayfası, yeterli vakit bulamadıysa ölmüştür dışarıda. Neyse, binanın zemin katını keşfettim abi. Herhangi bir işe yarar bir şey yok şu an için. Bu kattan girişi bulmam lazım. Ya burası görünüyor. İşte burası görünüyor ama... Evet ya, muhtemelen muhtemelen aynı şey. Yukarıya çıkıp asansörü çalıştırıp onunla ineceğim. Önceki oyunda da böyleydi. Neyse, ben lootumu yapayım abi. Baksanıza kaybettiğim bandajları, paraları. Aa, bu monolitçiymiş Oliver. Diğerleri zombiymiş. Yani biraz sıkıcı oluyor böyle ama yapacak bir şey yok. Ben şuradan lootumu yapayım. Wow, wow. Wow. Zombilerin kimisi harbi zombi abi. Neyse, ben lootumu yapayım, üst kata çıkayım. Muhtemelen orada o jeneratörü açma muhabbeti olacaktı. Çünkü burayı gösteriyor ve buradan bir yere giremiyorum şu an. Loot'tan sonra görüşelim abi. Loot bitti. Temkinli bir şekilde üst tarafa çıkıyorum. Akşam oluyor zaten. Burası zombi kaynıyor. Vay lava dedi. Zombi lisanı ilginç abi. Zombie fight arkadaşlar.
Hem meydana gelen nükleer patlamalar hem de anomaliler yüzünden bu hale geliyorlar. Bir kattan buradan çıkıyorduk. Bir kattan diğer taraftan böyle böyle en üst kata çıkacağız. Çünkü en aşağıyı gösteriyor ancak buradan çıkış yok. Diğer taraftan vardır o halde. Diğer tarafta da merdivenler vardı diye hatırlıyorum. Çatışma sesleri geliyor. Dışarıda monolit tayfası canlandı. Saklandıkları. Diğeri kim lan? Diğeri kim? Wow, monolith. Hemen bandajını at abi. Arka taraftan çıkmalıydık aynen. Niye böyle bir şey yaptım ki ben? Hemen F iki. O aşağıda. Binanın arka tarafı adam kaynıyormuş ya abi. Hadi. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Rankimiz de yükseldi. Oo, L M G var orada bir tane. Ama taşıyamam ki, tamir de edemem. Muhtemelen durability'si. Oo. Aa, military'miş. Military ile şeyin arasına girdim ya farkında olmadan. Üstüne silah bir şey almadın değil mi? Aldı tabii, almaz olur mu ya? Aptal silahları üstüne almaya çok meraklı. Abi çok iyi bir şey var. P K P var, peçenek. Yürü be. Military gördünüz mü aşağıdan nasıl girdi? Ha, ama unuttular tabii. Burada bir kişi daha var. O peçeneği bırakmak istemezdim ama yapacak bir şeyim yok. Dışarıda military ile kapışma devam ediyor. Sende ne var abi? Sizin patchlerinizi alayım. Abi niye alıyorsun bunları? Ben, ben bir yerde hata yapıyorum ya. Bir yerde gerçekten ciddi bir hata yapıyorum. Bu katta da öldürdüğüm bir eleman vardı ama gerildim. Neden bilmiyorum ama şu an bu monolit tayfası beni her an korkutuyor. Yapma bunu işte Richard. Öbürünün mermisi bitti.
beş elli altı çıkın agalar, beş elli altı çıkın. Hop. Daha çok varlar. Daha çok varlar. Öl lanet olası öl. Yine yerden bir şeyleri aldık değil mi? Alıyoruz abi. Bir yerde bir hata yapıyorum, ciddi bir hata. Başka monolith diye konuşan yok. Gördüğüm kadarıyla şu an. Bu katta da bir ufak temizlik yaptık. Güzel de para topladık. E S C ile çıkacağım. O zaman umut ediyorum ki almıyor o aptal silahları. Satarız en kötü ama ağırlığım ne durumda? Fena değil. Mermiyi çok yaktığım için abi ağırlığım şu an gayet uygun. Diyeceksiniz ki ne alaka? Çünkü beş elli altılar çok yer kaplıyordu. Temiz para, temiz para, güzel para. dokuz on dokuz mu? Yağmasa da damlıyor şu an için. Hmm. Yok, buradan geçiş yok. Mecburen merdivenden bir alt kata ineceğiz. Buradan değil, diğer taraftan. Evet, boş yere geldik. Ben şu en üst kata çıkayım, ondan <laughs> sonra görüşelim. Böyle çok sıkıcı oluyor, bunun farkındayım abi. Sonunda en üst kata ulaşabildim abi. Evet, jeneratörü çalıştırmam gerekiyormuş. Hayır, hayır. Ne oldu lan? Nasıl ölmedim ben? Nasıl ölmedim abi ben? <laughs> Nasıl oldu bilmiyorum. Emin olun hiçbir fikrim yok. Fall damage yemedim yani. Çok az yedim hatta. Ee, zırhım mı kurtardı diyeceğim. Hayır. Acaba şey mi kurtardı? Üzerimdeki artifact'in öyle bir özelliği var mıydı? Yo. Neyse. Laboratory X sekize gidelim abi. Hadi bakalım. Sesleri duyuyorsunuz değil mi abi? Abi nefret ediyorum ya. Laboratuvarlardan gerçekten nefret ediyorum. Baksanıza sese ya, ben nasıl ineyim buraya şimdi? Aa, fenerinin pilini bitirmişim. Abi ben ne yapacağım burada? Ben nefret ediyorum buradan. Ya sen ne yapıyorsun ya? Hem headlamp hem night vision.
Yani seslerden panik yaptım direkt. Abi bebek ağlamaları falan, ne oluyoruz ya? Burada bırakmalıydım aslında oyunu, değil mi? Finalde bırakacaksın abi. Yürüme sesi. Snorklar. Bureau olabilir o. Bebek ağlama sesleri falan geldiğine göre. Ha, burada bırakalım mı ya? Anomali serisi burada sona ersin mi? Bence ermeli. Bureau bir de disarm yapıyor biliyorsunuz. Elimdeki silah düşerse şapıldak gibi ortada kalırım valla. Abi Snork var, Bureau var. Ya kim girer ki böyle bir yere abi? Ben olsam Strelok'a derim ki normalde. Abi yanıma üç beş bir adam ver benim. Buradan aşağı ben yalnız başıma gitmek istemiyorum. Ya zaten anomalinin sonuna geldik abi ya. Yeter bu kadar. Buradan da geliyor, bak bak bak. Buradan da ses geliyor. Abi hadi görüşürüz. Eyvallah, hadi bay bay. Bak bak bak, bir de çok hızlı atıyor. O benim kafama gelseydi beni indirirdi abi. Ee, o nedenle bir başka oyunda, bir başka <laughs> bölümde. Wow, wow. <laughs> Ya eğleniyor gibi görünüyorum ama hiç eğlenmiyorum, haberiniz olsun. Ee, sanırım kalbim duracak. Drain etti. Aa, oradan geçmemem lazım.
Уходи, пока цел.
Abi ne oluyor? Kalbim durmak üzere. Buraya kadar indim. Buradan silahımı düşürdü, gördünüz mü? Silahımı düşürdü. Gel buraya. Aa, kafama attı. Gel buraya. Ohohoho bebeğim. Evet, harika, müthiş. Kalbim duracak abi. Ne yapacağımı bilmiyorum. Kafama bir şeyler atıyor hala. Ve stamina bırakmadı gördüğünüz gibi. Of. Dokümanlar buradadır diye düşünüyorum ama korkudan hareket edemiyorum abi. Önceki oyunda buradan bulmuştum dokümanları. Lütfen burada olsun. Lütfen.
Buldum. Lanet olsun, buldum. Abi depar. Yeteri kadar şey topladım. Şimdi depar vakti. Depar atıp kaçacağım. Stamina toparladım yeteri kadar. Buradan mı çıkacağım? Buradan mı? Nereden çıkacağım lan? Of. Koş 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 koş. Puh. Puh. Abi bu neydi be? Sonunda döndük abi. Şimdi Strelok'un yanına çıkıp malzemeyi teslim edelim ona. Yanlış yere mi çıktım lan? Ha, aşağıya inmiş. Hiç bakmadım haritaya, biliyor musunuz? Bir an önce yukarıya çıkıp aldıklarımı teslim edeyim istedim. Bakmadığım için de boş yere yukarı çıkmış oldum. Halen böyle sazanlıklar yapabiliyorum o nedenle. Bu sazanlıklarımı görmezden gelin abi.
Слушаю тебя.
Abimiz burada. I've done everything you wanted. İstediğin her şeyi yaptım. Improved Kevlar plates and attachments verdi. Bunları zırhıma takacağım muhtemelen. Uh, good. We're almost ready now. Come back to me when you are also ready. Tell me about yourself. Bye. Sen de hazır olduğun vakit.
Привет, брат.
Stitch? Stitch sensin değil mi? Memnun oldum. Another stalker all the way here. You come with Rogue, eh? That guy doesn't make friends easily. What did you do to him? Mind control? <laughs> Buraya diyor Rogue'la geldin değil mi diyor. O böyle kolay kolay arkadaş edinmez. Ne yaptın ona diyor. Beynini mi kontrol ettin? Zihnini mi kontrol ettin? Yok. E, karşılıklı alışveriş diyelim yani. Ben onun işini yaptım. O da benim işimi yaptı.
А я-то думал, стоит только выжигатель найти.
Fair enough. I hope you aren't a controller in disguise though, are you?
Это артефактов и исполнитель.
Tipini değiştirmiş bir controller değilsin değil mi dedi. Hayır dedim. I'll be watching you. And yes, I'm Stitch, combat medic extraordinaire. I can stitch you up as long as I've got all the parts necessary. I'm an expert with a needle, but I keep losing them. Ah, there, here's one. Gözüm üstünde diyor. Evet, ben Stitch diyor. Bu bir doktormuş abi. Görev de alabiliyoruz. Sen hazır oldun mu dedi Strelok, yola çıkarız dedi. E ben burada biraz alışveriş yapayım abi. Üst baş toparlayayım. Bu arkadaş sırtına asmıştı ona verdiğim silahı. Yutmuş mu ne yapmış? Aynen kaybolmuş. Neyse ben üst baş toparlayayım. Yemeğimi yiyeyim. Malzeme mermi toparladıktan sonra kaldığım yerden devam ederim. Bir başka bölümde görüşürüz.